Farklı stratejik tercihlere göre işletmenin fonksiyonları nasıl çalışır, bu fonksiyonlardan neler beklenir, hangi tercihleri yaparlar ve hangi süreçleri gerçekleştirir bu fonksiyonlar? Bunlar üzerine konuşuyoruz. Geçen hafta finans ve muhasebe fonksiyonları üzerine konuştuk ve tam olarak neler yaparlar, hangi tercihlerde bulunurlar, bunlardan bahsetmiştik. Bu hafta da pazarlamadan bahsedeceğim. Bizim pazarlama departmanımız veya pazarlama politikalarını uygulayan fonksiyonlarımız, direktörlüklerimiz neler yaparlar? Bir bunların üzerinden geçelim. Pazarlamanın 4P'si üzerinde konuşmuştuk. Şimdi bunu açalım biraz. İçeride neler yaşanıyor? Öncelikle pazarlama ne? Bunu bir tekrar konuşalım. Tüketicilerin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlama. Yani yola buradan çıkıyor. İhtiyaç ve beklentileri anlama. Dışarıdaki beklenti, talebi gördüm, anladım. Bu çerçevede ürün ve hizmetlerin tasarlanmasından, yani Ar-Ge'sinden, hatta inovasyonundan son tüketicinin eline geçene kadar gerçekleşen tüm faaliyetlerden sorumlu aslında pazarlama. Bazı faaliyetlerden doğrudan sorumlu, bazı faaliyetlerde de partner. Yani etraftaki ihtiyaçları anlıyor. Bunun tasarımının da Ar-Ge'sinde söz sahibi oluyor. Üretilip son tüketiciye ulaştırılması ve son tüketicinin hatta satış sonrası hizmetler almasını da kapsayan bütün faaliyetleri içeren yoğun bir süreç. Yani uçtan uca bir fayda yaratan bir fonksiyonu bu işletmenin. Ve işin odağında da tüketicinin ta kendisi var. Bu süreçte öncelikle bir ürün ortaya konmalı, product, ki bu ürün bir hizmet de olabilir. Sonra bu ürün piyasa şartlarına göre fiyatlandırılmalı, price kısmı. Daha sonra tüketiciye ulaştırılmalı, placement kısmı. Ve son olarak da ürün piyasada tutundurulmalı. Bu da promotion kısmı. Pazarlamanın yaptığı 4P en klasik anlatımıyla, işte 1960'ların anlatımıyla böyle. Bu işin ayrıntıları o günden bugüne, 60'lardan bugüne çok değişti. Ama özü itibariyle bu fonksiyonlar her zaman baki. Yani pazarlamanın 4P'si her zaman var, her zaman da olmaya devam edecek. Sadece yapılış şekilleri değişecek.
Pazarlama işlevlerine ilişkin politikaları anlatmadan önce belli başlı şu sorunlara cevap vermek gerekiyor. Şirket şimdi ve gelecekte hangi ürün ve hizmetleri pazara sürmek istemekte? Yani biz neyi süreceğiz? Mevcut ürün ve hizmetlerin satışına mı ağırlık vereceğiz? Yoksa yeni ürün ve hizmetlere mi gireceğiz? Ya da bu ikisinin karmasını mı yapacağız? Hangi oranda? Kaynaklarımızı mevcuda mı yoksa gelecekteki ürünlere mi ayıracağız ağırlıklı olarak? Bunun için nasıl bir pazar araştırma, reklam, dağıtım ve satış politikası izleyeceğiz? Bu ihtiyaçları tespit etmek. İkincisi, bu ürün ve hizmetleri pazarlayabilmek için hangi pazarlara girilebilir? Hangi pazara penetre edebiliriz biz? Burada hangi reklam araçları ve politikalarla tutunabiliriz? Üçüncüsü, satış için hangi yollar kullanılabilir? Satışçılarımızın davranışları nasıl olmalı? Satışları kendi satışçılarımızla mı yoksa aracılarla mı yapacağız? Bakın bunların her biri çok işletmenin temel yapısını etkileyecek kadar önemli tercihler, her bir tercih. Dördüncüsü, satışçılarla yapılacak tahsilat anlaşmalarında ne kadar vadeyle çalışacağız? Peşin mi çalışacağız? Bir ay vadeli mi? 3 ay vadeli mi? İşte müşterilerden çeşitli şeyler, senetler alınacak mı? Yoksa güven usulü mü devam edecek? Bunların tamamı şirket politikasıyla alakalı. Yani tahsilat politikası. Öyle dönemler oluyor ki bazı sektörlerde tahsilat süreleri 6 aya kadar uzuyor. Öyle dönemler oluyor ki o kadar yüksek enflasyon oluyor ki herkes peşin çalışıyor. Öyle dönemler oluyor ki işte 3 ayda uzlaşılıyor. Dönemsel olarak da bu mevzu değişiyor. Bizim uyguladığımız bu tahsilat vadeleri, şirketin nakit akışı, sonuçta biz bir takım şeylerin satın almasını yapacağız ve biz de bazı tedarikçilere para vereceğiz. Biz ne kadar vadeli çalışacağız peki? Şimdi biz müşterilerimize 3 ay vadeli çalışıyoruz. Bize mal satanlara 1 ay vadeli çalışırsak finansal bir şekilde zarar ederiz. Biz müşterilerimize 3 ay, biz de kendi tedarikçilerimize 3 ay çalışırsak dengeli gideriz. 3'e 6 yaparsak biz avantajlı oluruz. Şimdi bu politikalar şirketin nakit akışı ve finans politikalarıyla <coughs> ne kadar uyumlu?
Dağıtım kanallarımızda ne tercihler yapacağız? Yani tek kanal mı kullanacağız yoksa birden fazla kanal kullanarak piyasaya girebilir miyiz? Dolaylı dağıtım mı uygulayacağız, dolaysız dağıtım mı uygulayacağız? Dağıtım kanallarında biz aracı firmalardan mı destek alacağız yoksa kendimiz doğrudan mı yapmaya çalışacağız? Gelelim diğer aşamalara, fiyat aşamalarına. Fiyat belirleme kriterlerimiz ne olacak? Tek fiyat mı çalışacağız? Birden fazla fiyatlandırma politikası mı izleyeceğiz? Yani ürünü çeşitlendirip birden fazla fiyatlandırma, tüketici grubunu, farklı tüketici gruplarına farklılaştırmış ürünlerle mi hitap edeceğiz? Fiyat indirimlerini nasıl uygulayacağız? Hiç indirim yapmayacak mıyız yoksa dönemsel indirimler mi yapacağız? Yaparsak ne kadar uygulayacağız? Ne kadar agresif olacağız bu konuda? Şimdi her birinin artısı eksisi var. Eğer ben her sezon sonunda %60'a 70'e yakın indirim yaparsam insanlar onu beklemeye başlıyor. Ama bu sefer de istediği ürüne ulaşamayabiliyor. Orada bayağı bir tüketici ile üretici arasında soğuk savaş yaşanıyor. Bir malı beğeniyor, onun indirime girmesini bekliyor. Bu konuda tüketici ile arada bir sessiz sözleşme de var. Bu oranların da hem makul olması lazım ama hem de indirim yaptığımızda asıl fiyattan alanın da kendini aptal hissetmemesi lazım. Yeterli satış gücümüz ve satış denetim örgütümüz var mı? Yoksa bu hizmetleri nasıl güçlendirebiliriz? Bak, satışla ilgili önemli politik kararlar. Pazar araştırmalarını yapacağız. Kendimiz mi yapacağız? Danışman firmalar aracılığıyla mı yapacağız? Kendimiz yapacaksak kimlerle yapacağız? Bir komite mi kuracağız? Bunun için sabit bir departman mı kuracağız? Kadrolarımız yeterli mi? Hangi yol ve yöntemleri uygulayacağız? Pazarlamada ürün ve hizmetlerin kalitesinin satış ve tutundurmada önemi nasıl? Yani biz o kadar kaliteli ve o kadar rağbet gören bir ürünümüz var ki çok fazla pazarlama yapmamıza bile gerek kalmıyor. Yani Fısıltı gazetesi bile bizi yaymaya başlayabilir belki. Ürün ve hizmetimizin kalitesi bizi nereye kadar götürecek? Yoksa rakiplerimizle aynı kalitede miyiz? O zaman reklama abanacağız. Pazarlama başarısını hangi araçlarla ölçeceğiz? Bizim KPI'lerimiz neler olacak? Pazarlama KPI'lerimiz neler olacak? Nedir onlar? Pazar payı, işte tüketici sayısı, yeni tüketici sayısı, tekrar alan tüketici sayısı, işte müşteri memnuniyet oranı, Satış sonrası hizmetler memnuniyet oranı, tüketicimizin fiyat esnekliği, yani kaç liralık fark için rakibe gider, yoksa ne bize çok mu sadık, yani tüketici bize sadakat derecesi, bunlar hep bizim KPI'larımızdır. Yeni tüketici kazanma oranı, reklam bölü yeni tüketici kazanma oranı, reklam ciro oranları gibi bir sürü KPI üzerinden yönetebiliriz pazarlama başarımızı. Hangilerine odaklanacağız bunların? Adede mi odaklanacağız, ciroya mı odaklanacağız, kâra mı odaklanacağız, penetre ettiğimiz ülke sayısına mı odaklanacağız, hepsine birden mi odaklanacağız, hepsine birden odaklanırsak hangisine daha ağırlıklı önem vereceğiz gibi. Faaliyet sahamızda ürün ve hizmetler bakımından satış sonrası hizmetlere gerek var mı? Varsa biz bunu bizzat mı yapacağız yoksa partnerlerle mi anlaşacağız bu konularda? Satış sonrası hizmetler pazarlama etkinliğinde ya da rekabet açısından ne derece önemli? Ve müşteri memnuniyetini arttırmak için bu konuda neler yapabiliriz satış sonrası hizmetlerde? Bir başka tercih etmemiz gereken politikalarsa şunlar. Ürettiğimiz ürünler ve pazarlarına ilişkin tercihlerimiz. Bunlar ne? İşletme pazar ihtiyaçlarına göre ürün hattını belirleyecek. Yani hangi özellik ve biçimlere sahip kaç yeni ürünü ne zaman ürün hattına ekleyeceğiz? Bu önemli bir pazarlama sorunu. Yani yeni ürün yapacak mıyız? Yaparsak kaç tane yapacağız? Ne zaman ekleyeceğiz? Ayrıca işletme ürünlerinin kalitesini pazar ihtiyaçlarına göre işte saflık, görünüm, kullanım biçimi, süresi, güvenilirliği, kalitemiz bu kriterlere göre ne durumda? Ve ne olmak istiyoruz? Fiyat politikası. Bunların hepsi ürünün kendisiyle alakalıydı. Gelelim fiyat politikalarına. Bir işletmenin pazarlamada fiyat belirleyicisi mi yoksa fiyat takipçisi mi olacağı önemli bir karar. Fiyat belirleyicisi şu: bu pazarda bu ürün tipinin fiyat marjını ben belirlerim ve diğerleri beni taklit eder. Bu fiyat belirleyicisi. Fiyat takipçisi de şu: kendime referans birkaç şirket seçerim. Şunun seviyesinde şunun da azıcık altı veya şunların azıcık üstü gibi. Başkalarını referans alarak mı fiyat belirlerim? Özellikle büyüme stratejilerinde en önemli koz fiyat olduğundan gerçekçi fiyat belirlemekten ziyade rekabetçi fiyat politikası tercih edilir. Yani yeri geldiğinde maliyetlerin altına bile inilir. Getir'in pazara ilk girdiği dönemi hatırlayın.
Oradan 1 liralık bir şey bile alsan sana dondurma hediye ediyordu. O dondurma 2 lira belki. Yani fiyatlamada pazarlamaya ayıracağı parayı hediyelerle fiyatı düşürerek veriyor. Ama bunun şöyle dezavantajları olabiliyor. Mesela bir restoran açtın, düşük fiyatla inanılmaz bir kalabalık yaratan, insanları o fiyata alıştırırsan geri çıkartmakta da zorlanırsın. O kalabalığı bir anda yok edebilirsin. Yani büyümeyi ve gelişmeyi isteyen stratejilerde fiyatlamayı daha rekabetçi yapmak tercih edilebiliyor. İstikrar ve durgun büyüme stratejilerini seçtiyseniz eğer, fiyatın sabit kalacağı, bir rekabet aracı olarak kullanılmayacağı, fiyat ayarlamalarının da düzenli olarak sadece enflasyon oranında yapılacağı varsayılıyor. Eğer tasarruf stratejisi gidiyorsanız fiyat rekabetinin yoğun olduğu alanlardan çekilerek rekabetin daha az olduğu, maliyetlerini düşürebileceği, müşteriyi cezbedebileceği, özellikli mallar üreteceği alanlarda faaliyet göstermek ve bu konuda buralarda kar etmek, yani sahanı sevdiğimiz bölgelerinde oynamayı tercih etmek önemli bir avantaj. Gelelim dağıtım politikalarına. Cenk ve Mehmet, cevap vereceğim sorularınızı. Dağıtım nedir? Nihai müşteriyle işletme arasında kimler girebilir? Bayiler, toptancılar, perakendeciler, bunların her biri girebilir. İşletme ürettiği ürünleri kendi kuracağı dağıtım ve organizasyonları aracılığıyla müşterilere doğrudan satmayı tercih edebilir. Bunun operasyon yükü çok fazla. Yani koskocaman bir filo yönetmen gerekiyor. Ve bunu bizzat yapman gerekiyor. Çok zorlayıcı bir tercih. Pazarda bulunan değişik kanallarla ya da dolaylı yollarla müşterilere ulaşılabilir. Burada da aracı maliyetleri yüksek. İşte burada stratejik bir tercih yapıyorsun. Aracılarla mı çalışacaksın, bizzat mı çalışacaksın? İkisinin de avantajları, dezavantajları var. Aracılarla çalıştığında maliyetlerin belli bir oranda artıyor. Doğrudan sen olduğunda yatırım maliyetin artıyor. Kamyon falan alman gerekiyor. Bir sürü işçi yönetmen gerekiyor. Odağını kaybediyorsun. Ama belki totalde maliyet avantajı elde edebiliyorsun. Yani bu bir tercih. Dağıtım politikalarına devam edelim. Büyüme ve genişleme politikaları izleyen işletmeler tek kanal yerine birden fazla kanal kullanarak Müşteri sayısını ve pazar sayısını arttırmayı düşünebiliyor. Tasarruf stratejisini uygulayan işletmeler dağıtım kanallarını mümkün olduğunca azaltma, hatta en ekonomik tek kanala indirme arzusu duyabilirler. Tek kanaldan dağıtacağım diyebilirsin. İstikrar stratejisini güden işletmeler ise kendilerine en uygun kar marjı veren ve ürettikleri ürün ve hizmetlerin yapısına en uygun olan bir veya birkaç kanalla çalışabilirler. Gelelim dördüncü unsura. Reklam ve tutundurma politikaları. Eğer büyüme politikan varsa yoğun reklam kampanyaları ve güçlü satışla sen pazara penetre edebilirsin. İstikrar politikan varsa en uygun ve en ekonomik olan tutundurma araçlarını tercih edersin. Reklamını o kadar görmezler ama ürünü tutunduracak kadar reklam yaparsın. Tasarruf stratejisinde de reklam bütçeleri kısılır, az bütçeyle en ekonomik reklamlar verilir. İşte viral reklam üretilmeye çalışılır. Müşteriye ben de varımı hatırlatacak kampanyaları politik olarak tercih edilir. Eğer pazardaki rekabet stratejin maliyet odaklıysa reklamlarda çoğunlukla rasyonel akla seslenirsin. Yani beni alman daha akıllıca mesajıyla hareket edersin. Eğer farklılaşma stratejisini tercih ediyorsan imaj, itibar, farklılık gibi unsurları öne çıkartırsın ve duygulara seslenirsin. Yani akla seslenme, duygulara seslenme gibi iki şey var. Tabii ki bunların birbirinin iç içe geçtiği unsurlar da her zaman olabiliyor. 4P'den konuştuk. Satış sonrası politikalardan da konuşalım. Satış sonrası politikalarda eğer büyüme ve gelişme stratejisi izliyorsan satış sonrası hizmetleri anlaşmalı yetkili servislerle yapman, dolayısıyla çok fazla yayılabilmen senin avantajın. Çünkü her bir için yatırım maliyeti kurmuyorsun. Çeşitli servislerle anlaşıyorsun. Onlar senin anlaşmalı servislerin oluyor ve bir anda çok kocaman bir ağın parçası oluyorsun. Böylece tüketicin o ağdan yararlanabiliyor. Firmanın garanti kapsamı sağlam oluyor ve garanti kapsamında olan hizmetlerden para almaman gerekiyor. Dolayısıyla o maliyeti senin üstlenmen gerekiyor. Çünkü senin anlaşmalı kurumun gidecek oraya ve oraya gidişi başına sana fatura kesecek. O faturayı sen üstleneceksin firma olarak. Durgun büyüme ve istikrar stratejisi gidiyorsan eğer, bizzat işletmelerin kendisini kuracağı firmalar tarafından da yürütülebilir satış sonrası hizmetler.
Çünkü işletme süratli olarak büyümediği için belli bir rakamda sabit kalacak şekilde kendin kurabilirsin. Küçülme ve tasarruf stratejisi izliyorsan o zaman bizden başka firmalara ya da markalara hizmet eden kuruluşlarla işbirliğine gidebilirsin. Yani bir servis böyle 4-5 yerin ağına girebilir. Sen de onlara dahil olabilirsin. 4-5 markanın ağına dahil olabilir bir servis. Burada da bu yolu da gidebilirsin ya da daha ucuz olduğu için az ama öz kendi servisleriyle hayata devam edebilirsin. Orada tamamen bir maliyet hesabı yapıyorsun. Gelelim sorularınıza. Cem Boyner yeni nesil pazarlama ile ilgili kimin nerede yürüyüş yaptığı datasını bilirsem kime koşu, kime normal ayakkabı satabilirim, bilebilirim diyor. Zaten mevzu tam olarak buraya gitmiş durumda arkadaşlar. O yüzden WhatsApp'ı bedava kullanıyorsunuz. O yüzden Facebook bedava. Çünkü burada ürün sizsiniz. Çünkü siz bir datasınız burada. Data olarak da şahsi datanızın tutulması ayrı bir hikaye. Size özel reklam gösterilmesi ayrı bir hikaye. Ama asıl burada katma değer yaratan başka şeyler daha var, istatistikler daha da var. Örneğin şu parfümü kullananlar ağırlıklı olarak şu spor ayakkabıyı da alıyorlar. Ve bunların kanallarını benzer bir kanal üzerinden ya da şu müziği dinleyenlerin şöyle olması. Seninle ilgili büyük bir data tutuluyorsa eğer senin parfümünü kaç ayda bitirdiğin ve aşağı yukarı ne zamanlar bunu satın almasını gerçekleştirdiğinle ilgili data da var. Böylece yılın senin parfüm almayacağın aylarında sana boşa reklam harcanmamış olacak. İnanılmaz bir reklam tasarrufu olacak. Senin almak üzere olduğun aylarda sen parfüm reklamı göreceksin. Bu pazarlama stratejisi açısından inanılmaz kar marjını arttırıyor. Yani data inanılmaz pahalı. Çünkü senin pazarlama maliyetini, reklam maliyetini belki onda birine indiriyor doğru kanala seslenmek. Sadece işte gerçekten alacak olan 500 kişiye seslenmek, binde biri alacak olan 50 bin kişiye seslenmekten çok daha mantıklı. Birinde 50 bin bölü bin 50'ye sesleniyorsun, öbüründe doğrudan nokta atış 500'e sesleniyorsun. 500 kişilik para veriyorsun, öbüründe 50 bin kişilik para veriyorsun. O yüzden data pazarlamada en kıymetli şey ve sosyal medya kuruluşlarının zaten sattığı en avantajlı şeyler bu datalar.
Mad Men romantik reklamcılığı ne kadar sevsem de ki Mad Men romantik reklamcılık diye bayağı sektörün arkasındaki rasyoneliteyi çok güzel anlatıyor aslında. 21. yüzyıl pazarlaması tamamen data ile ilgili. Şöyle farklı bir durum var. Mad Men'de, yani 1960'ların döneminde tüketici gruplandırmaları çok daha kolaydı. İşte sosyoekonomik durumuna göre, şeye göre, gelir durumuna göre böyle A, B, C, D, E falan diye şey yapıp her gruba ayrı hitap edebiliyordun ve işte markanı, fiyatlamanı falan grup grup yapabiliyordun. Şimdi tüketici gruplarını 3'e 4'e bölerek yönetmek çok efektif değil. Zaten 3 çeşit 4 çeşit grup yok. Binlerce çeşit gruplandırma var. Ve sen bir çeşit, eski usul bir çeşit grup seçtiğinde ana akım reklam vermen gerekiyor ve artık bu çok pahalı. Ama şey yaptığın zaman sen senin ürününü alacak tüketici adayların sadece %1'i seninle ilgileniyor. İşte o %1'in ilgi alanına odaklanmayı başardığın zaman maliyetini inanılmaz azaltıyorsun. Ve yine onların duygularına seslenebilirsin ama doğrudan hedef kitlene sesleniyorsun. Aslında kulüpçülük yapıyorsun. O markanı sattığın şeyden bir komünite, bir grup yapıyorsun. O grubun sayısını ne kadar küçültürsen eğer pazar, satış, reklam maliyetlerin o kadar azalıyor. O yüzden data reklam maliyetini azalttığı için çok kıymetli. <clears throat> İlhamla reklam üretimi, evet, yani belki bugün de oluyordur canım. Şey değil. Şimdi gelelim üretim ve satın alma faaliyetlerine ilişkin politikaları. İşletme departmanlarına baktığımız zaman işte pazarlama, insan kaynakları, satın alma, üretim, Ar-Ge, halkla ilişkiler gibi temel departmanlar var. Bunların en sağdan başladığımızda, yani müşteriye en yakın taraftan başladığımızda satış ve pazarlama. Biraz daha geriye gittiğimizde üretim, biraz daha geriye gittiğimizde satın alma. Aslında bunlar birbirinin iç müşterisi. Satın alma, üretim, satış ve pazarlama. Böyle bir sırayla gidiyor.